Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler, birinci tema, kişisel, fiziksel ve duygusal özelliklerimi özelliklerimizi öğreneceğiz. İsterseniz hemen konumuza başlayalım. Arkadaşlar bir kere yapmıştık ama o yanlış çekilmişti. Şimdi ikinciyi çekiyoruz. Her zaman böyle hatalar oluyor arkadaşlar. Ben bunları yapmıştım. İsterseniz bir kere daha yapabilirim. Okuyalım. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Merhaba, ben Arda. sekiz yaşındayım. Uzun boylu ve mavi gözlüyüm. Siyah saçlarım var. Müzik dinlemeyi severim. Arkadaşlarım sevecen ve hoşgörü, hoşgörülü olduğumu söyler. Basketbol kursuna gidiyorum. Şimdi arkadaşlar biz buna göre fiziksel özelliklerini, duygusal özelliklerini ve sosyal özelliklerini yazacağız. Birinciyi okuyalım. Arda'nın özelliklerini aşağıdaki şemaya uygun şekilde yerleştirin. Bunları şema deniliyor arkadaşlar. Böyle Arda diye birisi varmış. Biz bunun özelliklerini şimdi buralara yazacağız. Zaten yazmıştık arkadaşlar. Şimdi tekrar tekrarlayalım bu arada. Ellerim çok boyalı çünkü çok resim yapıyorum. Resim benim ilgi alanımdır. Devam edelim arkadaşlar. Zaten yapmıştık ama yanlış çıkmıştı. Şimdi biz tekrarlayalım bunları. Ar Arda sekiz yaşındaymış. Bu, bu bir şey değil arkadaşlar. Uzun boyluymuş. Bir kere daha çizelim. Uzun boyluymuş yazmışız.